Bir otomobilde hangisini tercih edersin diye bir soru yöneltmek istiyorum sana. beş yüz kırk derece kamera mı? Kör nokta uyarı sistemi mi? Şerit takip sistemi mi? Yoksa panoramik cam tavan mı?
Kör nokta uyarı.
Kör nokta uyarı sistemi.
En çok kaza kör noktadan oluşuyor.
Bunların içerisinde beş yüz kırk derece kamera önde ve arkada bütün detaylı bir şekilde kaydetmesi de çok geniş bir şekilde. Ama verdiğimiz cevaplarla birlikte Chery'de değerli izleyiciler bu özelliklerden birini bizim yaptığımız gibi seçmek zorunda değilsiniz. Çünkü hepsi var. Akıllı sürüş destek sistemleri, ileri teknolojisi ve aynı zamanda beş yıl garanti güvencesiyle öne çıkan Tiggo ailesi Türkiye'de ikinci yılını çok özel bir kampanyayla kutluyor. Tiggo sekiz Pro Max iki yüz elli dokuz bin T L'ye varan nakit indirimi ve aynı zamanda altı yüz bin T L kredi fırsatıyla sizi bekliyor. Detaylı bilgi için de program açıklamamızdaki linke tıklayabilirsiniz ve bununla birlikte chery t r nokta com'u da ziyaret edebilirsiniz. Yayınımıza olan katkılarından dolayı Chery'e de teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Türkiye'de geçen yılı S U V'de en fazla satan otomobil markası olarak tamamladılar. Kampanyadan dolayı da izleyicilerimize de bu duyuruyu yapmış olduk.